Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Cansu Otuk'un kanalına inşallah iyisinizdir.
İnşallah canlar. Bugün biz pazardayız. Derman ablam, Nail eniştem, Hasan babam ben. Bugün süper beşli buraya geldik.
Evet.
Ee, neler alıyoruz? Meyve sebze alıyoruz. Şimdi sizlere göstereyim neler aldığımızı. Şimdi iki kasa şey aldık.
Hurma. En çok sevdiğimiz.
Hurma, evet.
Ben en çok sevdiğim yani.
Ben de pek severim. Acıkınca çok güzel gidiyor bu.
Mandalina aldık.
Mandalina.
Bizim evde de vardı. Pek almadım. Babam da onu aldı.
Bizim de aslında çok da yine de gelen giden oldu mu iyi oluyor misafire neydi?
Şöyle köy çekirdeğini çok sevenler var. Orayı göstereceğim. Köy ürünleri.
Bunlar köy çekirdeği arkadaşlar.
Beyaz çekirdek. Siyah.
Bu azıcık ufakmış ama bu da tatlı olur.
Ee, sen tadına bakayım hatta.
Bakalım. Şurada da siyah var arkadaşlar.
Bu biraz daha iri gibi.
Köy soğanı, köy patatesi.
Hmm, çiğ.
Çiğ mi?
Hmm.
Nasıl diyorum çiğ mi diye. Burada kavrulmuş zaten böyle satılmaz da.
Evet. O da herhalde ekimlik soğan.
Öyle mi? Ha, çillenmişler.
Hı, aynen.
Ha, sarımsaklar da ekimlik bence. Hep tohumluk getirmiş abi.
Ufak evet.
Babam de oradan muz alıyor arkadaşlar. Yüksele yerli malına pasta yapacağım.
Evet. Kuru üzüm, kırmızı soğan. Oradaki de elma mı?
Elma orada. Hı hı.
Hı, aynı armuta benzettim.
Muz mu aldın kardeş?
Nail muz almış.
Öbür tarafta muza dokundurdum, elimden mi tuttu, elle mi dökülüyor diye.
Ha.
Aman o.
<laughs> İyi işte elimden tutmuş, ne olacak?
Ya tuttu ya, ben de oradan almadım işte.
<laughs> Hmm.
Bu muz daha sarı.
Olsun bari.
Hasan nereye koyduk ki arabaya? Götürsek bunları koyduk.
Geldi mi ki Hasan? Hani ses yok.
Geldi.
Hasan da e, inşaattan artan
Kadar muzun usta o.
Birisi mi ölmüş?
şeyler vardı. Herhalde.
Muza bastın sermayeyi. Muza bastın sermayeyi.
He. Ne kadarlık aldın baba?
seksen lira.
İyi.
beş kilo. beş kilo seksen lira.
beş kilo.
Şurada da şeyler var. Cansu baksana, köy şeysi herhalde. Onlar da oradan çekebilirsin.
He. Bunlar da daldan toplamışlar gelmişler arkadaşlar.
Onlar herhalde doğal, baksana ne kadar güzel.
Çok güzel ama. He.
Orada da on beş.
Mantarlar var. O yirmi lira mantarın kilosu.
Ben de üç kilo aldım, kırk beş lira.
Limonumuz var evde.
Ben mantar da alayım, bir pizza yapın. Pizza yapın mı?
Olabilir ya, bak.
Mantar alalım. Bazısını mantarla yapın, bazısını da normal düz yapalım.
Sen başka bir şey alma mı?
Biz mi? Ben BİM'e gireceğim, şey alacağım. Ee, ketçap falan.
Elinize tükürüm ya.
<laughs>
Ben de Ömer'e bez alacağım.
Bak takipçilerimiz böyle bir selam ver.
Bezim yok.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Eniştem uykuyu alamamış bugün.
Vallahi sabah sabah
<laughs>
Hiç uyanası gelmedi.
sındırttı beni adam.
Bir de Nail en ufak şeylere böyle takılıyor. Nail'cim geçtik orayı biz ya.
Ben geçemedim işte.
Geçmez. O artık kafada döner durur.
O yaşadığı için. He, o an o yaşadığı için.
<laughs>
Araba nerede? Bunları koyacak mısın?
He Hasan bir aran enişte.
Ha, ıspanak alacaktım bak. Teyzem de görünce ıspanak geldi aklıma.
He. Biz de bir kilo patlıcan alalım. Evde var bir kilo daha. Bir de mantar alalım. Başka da şey yok.
Babam yine kivi aldı. Bak hele alın mı almayın mı diyordu. <laughs> Aldı yine yazık.
Seviyor herhalde.
O pek şey etmez de çocuklara.
Şey yaparsan pastayı kivi de ekleyebilirsin.
Ne?
Ha.
Mantıklı bak. Hiç aklıma gelmedi o.
Bu hafta yerli malı var.
Evet.
Bir şeyler yapacağız. Ben de öğretmene söyleyeceğim ne yapacağımı da daha yazamadım da.
Biz de işte bugün gidince planlayalım diyordu öğretmen de bilmiyorum ne yaparız artık.
Alo.
Bizim öğretmen de işte planlı yapalım.
Nereye koydun arabayı arkadaş?
Herkes aynı çeşit yapmasın diyerekten. Ben de yazacaktım.
He.
Ayaz'a soruyorum sabah ne yapayım diye. Elmalı kurabiye, kısır, poğaça diyor.
Bak.
He, iyi tamam bekle.
Elmalı kurabiye yap anne diyor. Bir daha bir şey diyor. On bir çeşit yapacağım diyorum.
He?
<laughs>
Ha, onun bir noktası varmış. Neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Elmayı kes diyor. İçine koy diyor.
İyi tamam.
Tatlandırıyor mu?
Tatlandırıyormuş ya.
Allah Allah.
Ha, yumuşatıyor ya.
Kesiyor musun içine, kesip böyle içine koyuyor, bağlıyor musun ağzını?
Neyi neyi?
Elma.
Kiviyi. Kivi mi çivi mi neydi?
Kivi şu da şey daha kısmetli ikiz mi şunlar da?
Kivi kivi.
Yok bunu böyleymiş, ne bileyim ne, kelebek şişiymiş.
Allah Allah.
Kelebeğmiş.
Ha.
İkiz gibi bak hele.
He, yumuşayacak daha.
Hep öyle ya.
Hasan nerelerde?
Hasan köye gitmiş.
Köye mi gitmiş?
Esas mı la?
Eve gitmiş.
Pencereciler geliyormuş pencereye daha. Ben onlara evi gösterip geleceğim diyor.
Amanın.
Niye biliyorum işte, hacı bilir.
Hacı kendi gelmiyormuş, oğlu geliyormuş.
Baba ayakkabın bağcığı çok çözülmüş. Bağlasana.
Baba şuradan da bir mantar alalım. Pizza yapın.
E mantar oğlum git, mantar sevmiyorum.
<laughs> Babam sevmez o mantar. Seninkini mantarsız pizza yapın. yirmi liraymış bir poşeti.
Poşeti mi?
Poşeti mi kilosu mu?
Kilosudur la.
Şunlar nasıl büyük anam, nasıl bulduyduk kız böyle mantarları.
Ha, poşeti yirmi liraymış. Şeye doğru
Alın mı bir kilo git.
İnşallah yine giderik. He istersen al azıcık da. Pizza yaparsam. Evet arkadaşlar şimdi biz çocuk reyonuna geldik.
Ha, bu on dört on beş yaş diyor.
Ama bayağı iyi.
Okula giden çocuklar için herhalde. Ha, şeysi falan mal da güzelmiş.
Aynen kaliteli duruyor.
Uzun tayt kız.
Ömer'e zıbın alacağım. Yüksel'e şey alacağım. Çorap. Eksiklerimiz var biraz. Kış geldi artık.
Almamış Cansu.
Kalmamış mı?
Kaç lira?
Yok mu abi? Arkadaşlar Zeynep'im az daha büyüsün. Ona bundan alacağım. Teyze balına ikimiz aynı giyineceğiz onunla. Şundan alacağım leoparlı. Bacım normalde sevmez böyle şeyler ama kendimle kombin yapacağım. Şunlara neyim bak hele Allah'ım yarabbim. Çok güzel çocuk eşyaları.
Çek.
Bizim reyonlara geldik arkadaşlar.
Canım Bunlar arası. Bunlar da yeni herhalde.
Şöyle altın işlemeye bayılıyorum ben var ya.
Yeşil bardak diyordu ya bugün rüyamda bak yeşil.
Al işte gördün mü, bu anılacağımışmış.
Ha, şunlar da çok güzel. Bunlar baksana. Ne kadar abi bu?
He.
Ha, yüz yirmi beş T L'ymiş.
Şunlar mı pek küçük tabakları? Rüzgar gülü.
Şey istiyorum, kek kalıbı da öyle hani içinde beyaz var ya, ondan olmayacak.
Granit olmayacak mı?
Ha, aynen. Sade.
Böyle iyi değil mi ama? Dümdüz mü olsun?
Ne?
Bundan da iyi bazlama yapılırmış. İyi değil mi? Şundan şöyle şöyle.
Ha, aynen. Buralarda böyle.
Zincirini görünce iyi bir şey sandım.
Eskimiş. Ha, eskimiş.
He.
Güneşten şey oluyor, yıpranıyor.
He.
Pazarın şeyler, ürünleri.
Burada hep yaz reyonu. Kış geldi.
Şurası.
Bu taraf kışlık.
Abi dayım abi. Bunun babam şunun şu var.
Ben de pazardan ayakkabıyı falan pek sevmiyorum.
Ben ta Nevşehir'den al dedim şeye, Ömer'e hamileyken şunu aldığımda. Evde sakladım bozulmasın diye, evde de bozuldu.
Ha.
Rengini attı.
Şimdi o ayağı üşütür de. En çok sevdiğim de terlik aslında, rahat.
Değil mi?
Kumruları görüyorsunuz.
Aman şu nasıl güzelmiş yapılı dermiş.
Ha, bir de onlar çıkmış.
Ha.
Şuna bak hele, hayatta ben takmam he.
Şu da pek büyük ya.
Çok abartılı.
Cennet mahallesinde pembe takıyordu böyle şıkır şıkır kafasına.
Değil mi? Şöyle de bağlıydı yukarıda.
He. <laughs> Aman ben bir böyle pazara geldim Filiz ablagil'le.
He.
Herkes gitti, ben de geri yemen almaya geldim. Şu BİM'in kapısında birbirlerine şey derler, dövüşmüşler. Adamın kafaya demiri vuruverince her yere bir kanlar fışkırdı. Abo.
Ay, kavga.
Kalbimde duracaktı. Allah'ım beni öldürürler burada <laughs> diyorum. Koştum ya sağa sola gittik gayrı.
Pazar kavgası da bir şeye benzemiyor.
Yazın çok kötü oluyor. Şimdi yine iyi bir parça.
Evet.
Sakin yani. Şimdi,
Şu arada da hep köy ürünleri oluyor.
bak burada Ömer'e göre zıbın şey bulabilirim ben.
Soralım mı?
Hı hı.
Nayı zıbın soralım Ömer'e bir.
İki yaşa göre zıbınlar var mı? Kollu zıbın?
Kız mıydı oğlan mıydı?
Erkek.
Erkek.
Şu önü yazılılar kollu değil mi? Önü yazılılar kollu.
Allah. Ses çekiyor bu da pazar yerinin ortasında. Hocam.
Bakliyat bölümüne geldik.
Her şey var.
Pazar çok geniş.
Vallahi.
Bizim orada az da.
Ha. Buraya herkes geliyor. Her yerden de geliyorlar. Çevre köylerden.
Aynen. Bunlar da bahçenin son mahsulleri herhalde. Domatesler.
Şuradaki şeyden bakalım. Şu
Abla leğen var orada he.
neye bak.
Oraya bakalım leğene. Biz bugün ablamla umduklarımızı hiç bulamıyor.
Burası daha uygun diyorlar ya.
Öyle mi?
Ha.
En sevdiğimiz reyonlardayız arkadaşlar. Aman. Bunu gördüm ha. Ama sert biberlerine doğramaz bence. Şundan annem de var arkadaşlar. Her şeyi yapıyor bunlar. Börek de yapar, bazlama da yapar. Çift taraflı döküman diyor. Pizza da pişiyormuş bak.
Cansu bunu aldım.
Aldın mı? Hadi hayırlı olsun. Oralar cızgan mı hep?
He.
Kapağını iyisini vereydi.
Öteki daha kötü.
Öyle mi?
He, onu değiştirdim. Al.
Hadi. Hasan aradı, meşgul çaldı. Bir de sen aran mı? Babamla konuşuyordu herhalde.
Soğandan
Aman.
almıyoruz.
Almıyor musun?
Yok amca almıyor, sağ olasın.
Evet can dostlar, Hasan geldi. Acelemiz çok, aşırı acelemiz var. Çünkü pencerelerimiz gelmiş, pencerecimiz. Ee, pencereyi takıyormuş. Biz de hemen bir alışveriş yapıp gitmemiz gerekiyor. İstediklerimi bulamadım ama bir daha dolanacağım. Bir de annemin istediği vardı, Leyla annemin. Onu da istediğini alacağım. Onunkini alayım önce. Ben haftaya yine inşallah bakalım, gelebilirsem gelirim. Gelemezsem Hasangil'e aldırtırım. Arabamızı buraya koyduk. Burası Gölağacı'nın çarşısı arkadaşlar. İlçemizin çarşı meydanı burası. Ben Hasan'ı bekliyorum. Arabayı kilitlemedi, o yüzden burada durdum. Buraya da boya vermeye geldik. Bir tane boyamız arttı. Fazla geldi yani. Evde israf olmadan hemen geri getirdik. Zaten söylemiştik adamlara artarsa getiririz diye, tamam demişlerdi. Öylece getirdik şimdi. Evet arkadaşlar, Hasan da dahil oldu grubumuza.
Arkadaşlar selamlar cümleten.
Hepinize hayırlı günler.
Şu güğümler ne kadar abi?
Siyah olanlar.
Yo, diğerleri.
En küçüğü altmış lira.
Büyükler. Büyük.
altmış lira mı?
Büyük diyelim biz. Büyük.
Siyah olan yüz lira.
Yo, siyah sevmem.
Beyaz olandan istersen seksen.
Ha, büyük.
Evet arkadaşlar, biz pazardayız. Kimle karşılaştık?
Güzel mi yapıyor? Kaç dedim lan, yüz otuz mu?
Elmas'ın Hayatı ablamla karşılaştık. Siz neler
Ha
Babamla birlikte pazara
aldınız?
onu unuttum ben.
geldi. Daha hiçbir şey almadık. Yeni geldik.
He.
Azıcık Serkan öğlen sonra gidiyorum dedi.
Ona mı koy?
Ben postaneye şalvar şeyim vardı ya.
Al bunu da koy Cansu.
He.
Ben dedim öğlene kadar gezerim de öğlen sonra da o
Tamam değil mi?
Çok kalabalık.
işimizi hallederim dedim. He. Arabayı nem gücüm park ettim.
Giremem ki.
Şeye götürdüm ta aşağıya.
Ama.
Bizim koya koyup gelsene mi?
<laughs>
<laughs> Ama çok kalabalık.
Yer yok ki. Yer yok.
İyi yine de
Olsun, bizim koyda dururdu hiç
Bizim köye
bulmuş olsun.
olmazsa.
koysaydın arabayı diyor baba. Dalga geçiyor.
Park, park yeri bulamamış arkadaşlar. Kulaştı da ben de bizim koya koyup
Şeye
Yer yok
gelsene dedim.
götürdüm.
ama.
Şurada bir mandıra gibi yer var ya, tam oraya götürdüm.
İyi etmişsin.
Hayvancılık.
Olsun.
Arkadaşlar şöyle çorap aldık bir sürü, ev kalabalık.
Hasan da çorap satacağım canım. <laughs>
Sonra çerezden aldım biraz.
Instagram'dan takip edebilirsiniz diyor. <laughs> Ay.
Yani izleyicinin selam var. Tümden ölüyormuş.
Aleyküm selam.
Biz gidelim. Bizim pencereciler varmış. Ömer evde.
Evet, ben de geldim onlar da.
Hadi size iyi pazarlar, iyi gezmeler.
Hadi görüşürüz.
Hayır.
Kapalı mı?
Yo almadım baba.
Evet arkadaşlar, burada annemi de gördüm. <laughs> İşimiz acil oldu için bir görüştük, gidiyor. Canım anam. Gidiyoruz arkadaşlar. İstikamet ev. Annem sesleniyor da bilemedim. Ben daha laf anlatıyorum Hasan'a.
Ben söyledim ya bu.
He. Düz mü gidiyor? Evet can dostlar, biz eşyalarımızı böyle arabamıza yükledik. Derman ablamgil evlerine bıraktık. Şimdi evimize doğru gidiyor. Yüksel alma saatim yaklaştı. Bir de Ömer şimdiye huysuzlanmıştır biraz. Böyle alacağımız eşyalarımızı aldık. Lahanalarla turşu mu olacak baba? Babam lahana almış iki tane. Birini sararık. Gerçi dolabımızda da var daha da. Kiviydi, muzdu, saydı, soldu. Hepsinden var arkadaşlar öyle işte. O zaman videomuzun devamında yine görüşürüz.
Haşlam dört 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 haşlam.